Ortamda kaynayan sıvıların buhar basıncı eşittir. Bazı vitaminler koenzim olarak işlev görebilir. Suda çözünen vitaminler depolanamaz. B ve C vitamini gibi. Sindirim kanalı hücre içi sayılmaz. Islatan adezyon, ıslatmayan kohezyon kuvvetidir. Şöyle bir soru verilmiş. Hareket halindeki cismin sürtünme kuvveti neye bağlıdır demiş. FSK çarpı N, o da MGK olduğu için kütle ve zeminin türüne bağlı, hıza bağlı değil. Şöyle bir soru verilmiş. Perde fenere yaklaşırsa ne olur diye sorulmuş. Perde fenere yaklaşırsa E eşittir 1 bölü D kare aydınlanma şiddeti formülü. D azaldığı için E artar. E artarsa dolayısıyla fi bölü yüzey alanında fi de artar. Işık akısı ve aydınlanma şiddeti artar. Çekirdek yükü demek proton sayısı demek. CO2 özümlemesi şu yan bitkilerin yaptığıdır. Şöyle renkler verilmiş. Şunu şöyle kodlayabiliriz. Şuradan kıyam, şöyle kıyam, şuradan kıyam, smaç. Öyle kodladım. Karbon ayak izi kişinin bir yılda atmosfere verdiği CO2 miktarıdır. Katı cisim, şöyle bir soru vermiş. Katı cisim dengededir. Hangisi yapılırsa FK'nın büyüklüğü değişmez diye. Burada FK G'ye eşittir. O yüzden suya tuz ilave edersek ya da biraz yağ dökersek FK'nın büyüklüğü değişmez. Sadece kap A'ya götürülürse G değiştiği için FK değişir.